Şakir, dayım sinirli adamdır. Sakın çıkıntılık yapma.
Lan İlyas, bu şerefsiz var ya, köyde kuş bırakmadı namussuzum. Kapıp getiriyor. Kapıp kapıp getiriyor.
Maşallah dayı maşallah.
Bizde de vardı bir kuş dayıcım.
Ya büyük müydü kuş?
Yok ya, muhabbet kuşu. Hatta adı Şiribom'du. Eniştemin kuşu. Bir gün ben eve geldim. <laughs> Böyle Şiribom kafesinde değilmiş. Ben de camı açmış bulundum. Eniştem de kuşu yakalayacağım diye arkasından atladı. <laughs> Dört tane kemiği kırıldı. Bir de intihar etti zannettiler. <laughs> Polis karakola aldı.
Geçmiş olsun. Ben genelde büyük kuşlar severim. Böyle kocaman olacak. Ele avuca gelecek. Kocaman.
Yalnız bununla serbestken göz göze gelmeyeceksin. Ha bir de yakınında tüfek patlatmayacaksın. Sinirleniyor, hart diye kapıyor. Bizim Hacı Mehmet'i bilirsin. Onun ufak bir oğlan vardı. Geçenlerde ona bir saldırdı, hart diye gözünü akıttı.
Hart diye.
Kızım, çaylar demlenmiştir benim güzel kızım. Hadi, hadi canım bize bir çay getiriver.
Tabii babacığım.
Ey İlyas, sebebi ziyaretin? Ne izni bu?
Ne izni?
Ha, ha. <laughs> Dayıcım ben, ben izah edeyim. Şimdi biz e, İlyas'la askeriye de kendimizi çok sevdirdik. Komutanlarımız da bizi gizli bir göreve yolladılar. E, değil mi İlyas?
Tabii tabii.
Önce sana vereyim.
Alayım.
Babacığım.
Sağ ol kızım. Yalnız İlyas, bu herifi hiç gözüm tutmadı ha. Başka oynuyor, başı başka oynuyor.
<laughs> Estağfurullah dayıcığım. <laughs> Şimdi biz tanışmadık tabii. Ben kendimden bahsedeyim şey. E, ben efendim İstanbul'da çarşıda esnafım. O yüzden böyle işimiz hep insanla yani. O yüzden hep sıcak ilişkiler kurmaya çalışıyorum. O yüzden girdiğim ortamda da hemen böyle ilişkilerim çok iyi olur. Sevdiririm kendimi.
<clears throat> Ee, dayıcığım, Şakir benim asker arkadaşımdır. Devremdir. Hani yeri gelir birbirimize canımızı emanet ederiz. Yediğimiz içtiğimiz ayrı düşmez.
İlyas, Badegül'ü gördün değil mi? Bir kısmeti çıktı. Evereceğiz gidecek. Ee, biz de çok şükür iyi yetiştirdik ha. Şerefli, namuslu, hanım hanımcık bir ev kızı olarak yetiştirdik.
Ya ya. Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin.
Bir de benim gelme sebebim benim birikmiş sendeymiş. Anam öyle dedi. Benim onu almam lazım.
Ne yapacağım birikmiş lan?
Lazım.
Neye lazım?
E lazım oldu işte.
Oğlum asker adamsın. Ne yapacağım parayı? Ha, şimdi anlaşıldı. Gizli görevmiş.
Dayı.
Bu çakala mı yedireceksin lan parayı?
Yok dayı, ne alakası var?
Olmaz.
Nasıl olmaz?
Sana ne lan? Sana ne oluyor?
Sen karışma Şakir. Dayıcım şöyle izah edeyim.
İzah mizah gerek yok. Paran sandıkta. Askerini bitirirsin. Tezkereni getirirsin. Paranı alır gidersin. Şimdi gidin. Gider.
Sen ne sünepe bir hayvansın ya. Seni evin önüne koymak nedir ya? Kendine hayrın yok. Ya İlyas, bana bak dayın resmen paranın üzerine yatıyor, haberin olsun.
Hep senin yüzünden. Hem ne o Badegül'le bakışmalar, gülüşmeler.
Ulan ne bakışacağım ya? Karı bildiğin sapık, sen akrabanı bilmiyor musun oğlum?
Biliyorum o normal değildir. Anam çocukken bizi yalnız bırakmazdı. Değişiktir.
Ben zaten bu köyde normal birine rastlamadım ki. Kime denk gelsem hepiniz bir arızasınız oğlum.
Ne yapacağız?
Bekle bekle. Ne var lan?
Yandı ya. Yandı, parçalıyordu ya. Bağırma, bağırma. Nasıl bağırma? Ben sana diyorum hayvanlar beni sevmiyor işte, sevmiyor. Ulan ne boğası bitti ne köpeği bitti, hadi ya. Hadi, hadi. Gel gel. Ana. Anam.
Kuşu da düşürdük.
Bir şey olmaz, yürü, sandık nerede, yürü.
Gel gel yukarıda. Açılmıyor bu.
Harbiden mi ya? Ne yapacağız?
Böyle araya bir şey sokmak lazım.
Vallahi nasıl bir şey sokalım?
Ne bileyim böyle uzun demir gibi bir şey.
Hakikaten mi? Bu olur mu kardeşim?
Aynen ondan bahsediyorum.
İlyas bir çekil gözünü seveyim ya.
Bak bak şuraya sokacağım.
Hah, tam yerinde gösterdin kardeşim. Ben de nereme soksam diye düşünüyordum. Lan bir... Ah. Burada işte, tamam.
Tamam versen onu bana.
Ulan tamam, yemedik paranı. Allah'ım ya Rabbim ya. Bana bak, başka yok değil mi?
Yok be, kapat.
Oğlum bu serbest kalmış ya.
Erkeğim. Gel buraya. İşte ah, geleceğini biliyordum.
Bekle bekle. Daha ileri gitmesek.
Gel gel. Sen de buraya gel. Senin zaten küçüklüğünden beri gözün bendeydi. Sen de geldiğinden beri gözlerini benden alamadın. Hepiniz gelin. Yanıyorum.
Allah!
Yanıyorum. Ah, çok güzel.
Bacım bir dakika, birine benzettin galiba.
Ne oluyor lan burada?
Baba, bu namussuzlar benim namusuma, iffetime göz dikmişler.
Ya ne alakası var dayı, ben paramı almaya geldim. Bu üstümüze atladı.
Ulan şerefsizler! Öldünüz oğlum siz. Bittiniz lan siz. Öldüreceğim lan sizi.
Gözüm! Gözüm! Durun ulan! Ulan durun! Durun ulan! Kaçmayın ulan!
İlyas koş, köpek de gitti, koş.
Çoban! Çoban! Ulan yakalayacağım sizi!